Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber B N B Coin'in önemli destek ve direnç bölgelerini ve B N B Coin'de yaşanan hack saldırısının detaylarını anlatacağız. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet dostlar, ilk olarak haberlerle başlayalım. İlk haberimiz B N B e, Chain'de bir milyon B N B'lik bir hack saldırısı gerçekleştiği ile alakalı. Bu bir iddiaydı. Daha sonra B N B Coin'de yüzde dörtlük bir düşüş hareketi gerçekleştirdi. Ardından bir saat sonra B N B Chain'den bir açıklama geldi. Düzensiz faaliyet nedeniyle BinanceSmartChain ağını geçici olarak duraklatıyoruz diye bir açıklama geldi. Ardından Binance'den bir açıklama geldi. Daha fazla güncelleme yapana kadar B N B zinciri aracıyla tüm para yatırma ve çekme işlemlerini geçici olarak askıya aldıklarını duyurdu ve B N B B S C ağı bir süre kapatıldı. Ve ardından B N B Chain'den tekrardan bir açıklama geldi. Olası bir istismar tespit ettikten sonra durumu kontrol etmek için BinanceSmartChain ağının askıya aldığını belirtti ve tüm fonların güvende olduğunu belirtti. Ve, e, çok beklenen haberlerden ve açıklamalardan bir tanesi de C Z'nin ilk açıklamalarından bir tanesi sorun artık kontrol altına alındığını ve paranızın güvende olduğunu, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da özür dilediğini ve buna göre daha fazla güncelleme yapacaklarını belirttiler. Saldırıda tahmini olarak yüz milyon dolarlık bir kayıp yaşadığını belirtti C Z. Şu an için B S C ağında yatırma ve çekme işlemleri devam ediyor ve ağ çalışıyor durumda şu anda. Haberler olarak bu şekilde takip edebiliriz. Güncel olarak bir haber gelmesi halinde ve Binance B N B tarafından, C Z tarafından bir haber gelmesi halinde sosyal medya hesaplarımızda paylaşımda bulunacağız. Dilerseniz analizlerimize geçelim. Evet, ilk olarak B N B Coin analizini yapacak olursak günlük grafikte baktığımızda iki yüz doksan altı dolar bölgesinin ciddi bir direnç bölgesi, günlük bölgede direnç bölgesi olduğunu daha önceki CoinOtag'da attığımız site analizimizde belirtmiştik. Bu bölgeden yaklaşık yüzde altılık bir düşüş hareketi gerçekleştirdi. B N B Coin'de takip edebileceğimiz direnç bölgesi üç yüz dolarla iki yüz doksan altı dolar bölge aralığı. Bu bölgenin üzerinde yaklaşık üç yüz bir dolar bölgesinin üzerinde günlük mum kapatması halinde B N B Coin'de ilk hedef olarak üç yüz sekiz dolar bölgesi, ikinci hedef olarak üç yüz otuz yedi dolar bölgesine kadar bir yükseliş hareketi bekleyebiliriz. Diğer bölgelerimizi takip edecek olursak da dediğim gibi bu bölgeden bir yukarı yönlü hareket olması halinde üç yüz bir doların üzerinde günlük mum kapatışı yapması halinde bu bölgelerden yaklaşık üç yüz otuz yedi dolara kadar bir hareket bekleyebiliriz. Fakat düşüş hareketi devam ederse neler yapabiliriz? Bunlara da bakalım. İlk olarak takip etmemiz gereken, e, düşüşte beklediğimiz bölge iki yüz yetmiş beş dolar bölgesi ve iki yüz yetmiş iki dolar bölgesi. Bu bölge yak-, günlük bölgede, günlük grafik zaman diliminde baktığımızda destek olarak çalışabilecek bir bölge. Daha önce YouTube kanalımızda anlattığımız konfirmasyonla alakalı videomuzu açıklamaya bırakacağız. Bu bölgelere gelirse Binance Coin bölgelerde konfirmasyonlar aranabilir. Long konfirmasyonları aranabilir. Fakat bu bölge dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Haberler ve e, yapılacak açıklamalar çok önemli B N B tarafında. Burada bu bölgelerde yapılacak açıklamaları dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Eğer bu bölgenin altında yaklaşık iki yüz yetmiş bir dolar bölgesinin altında dört saatlik mum kapanışı yapması halinde düşüş hareketini iki yüz altmış iki iki yüz altmış üç dolar bölgesine kadar devam ettirebilir. Bu bölgelerde de yaklaşık on iki saatlik destek bölgemiz bulunuyor. B N B Coin için destek bölgelerimizi bu şekilde takip edebiliriz. Sizler de e, grafiğinize bu bölgeleri not edebilirsiniz. B N B Coin düş, düşüş hareketine devam ettirirse ilk olarak bu bölgemizde bir yatay hareket gerçekleştirebilir. Eğer bu bölgede Bitcoin ile beraber sert kırılırsa aşağı yönlü on iki saatlik desteğine kadar düşebilir. Eğer bu bölgede kay-, kaybedilirse düşüş hareketi yaklaşık iki yüz kırk üç dolara kadar görebiliriz. Bu bölgelerimizde de bir destek bölgemiz mevcut. En altta da bir destek bölgemiz bulunuyor. Bu bölgelerde de günlük destek bölgemizdir. iki yüz on dört dolar bölgesi ve iki yüz on dokuz dolar bölgesinde ciddi bir destek bölgemiz var. Bu bölgelere kadar umarım düşüş yaşamaz. Düşüş yaşarsa da uzun vadeli, orta vadeli spot alımlar için uygun bölgeler olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Kısa zaman dilimlerine bakalım. Kısa zaman dilimlerine bakacak olursak da belirttiğimiz gibi destek bölgelerimiz iki yüz yetmiş beş dolar ve iki yüz yetmiş iki dolar bölgesi kısa zaman diliminde takip edilmesi gereken destek bölgeleridir. Daha önce bu bölgelerden sürekli e, mal toplanmış ve yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Şimdi aynı bölgelere fitil hareketleri gerçekleştiriyor ve buralardan fiyat toplanmaya çalışıyor. B N B Coin satın alınıyor. Eğer bu bölgelerden fiyat hareketi direnç bölgemize tekrar gelirse bu bölgeyi tekrardan kırma ihtimali yüksek olduğunu tekrardan belirtelim. Bu bölgenin üçüncü defa test edildiğini grafikte de görüyoruz. Farklı zaman dilimlerine de bakalım. Son olarak saatlik zaman dilimimize de bakalım ve ardından analizimizi bitirelim. Evet. Kısa zaman diliminde baktığımızda, saatlik yapıda baktığımızda şu anki düşüş hareketini yaptığı bölgede yatay hareketine devam ediyor. Bu bölgelerde tekrardan yatay hareketine devam edebilir. Şimdilik bu bölgeleri bu şekilde bir kutumuzu çiziyoruz. Bu bölge içerisinde yatay hareketini sürdürebilir B N B Coin. Yani bu aşağı doğru gidiş geliş hareketlerini görebiliriz. O yüzden kutu içerisinde işlem almak biraz risklidir. Burada alacağınız işlemlere dikkat etmekte fayda var. Benim tavsiyem günlük zaman diliminde baktığımızda Buradaki bölgelerde yaklaşık iki yüz yetmiş beş dolar bölgesiyle iki yüz altmış altı dolar bölgesini beklemek daha mantıklı olabilecektir. En güvenilir, e, iki yüz altmış altı dolar bölgesidir. Bu bölgelerde long konfirmasyonları aramak daha mantıklıdır. E, şimdilik bu şekilde takip edebiliriz. Evet dostlar, bu videomuzda sizlere B N B Coin'in hack saldırısının detaylarını ve B N B Coin'in önemli destek ve direnç bölgelerini anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.